Merhabalar. Bugün yapacağımız işlem saç bakımı için aldığımız malzemeleri söylüyorum. Bemix, ondan sonra Evin ve Bepanten. Ben daha önceden koydum, zaten gördünüz. Saf zeytinyağı içine koyuyoruz. Daha sonra Hindistan cevizi yağımızı ekliyoruz. Bu tabi sizin saç uzunluğunuza göre değişiyor. Kendinize göre yapın. Ben iki ölçek yapıyorum. Eşim ve kendime yapacağım. Siz de uzunluğunuza göre ayarlayabilirsiniz. Ee, isterseniz uçlarına, isterseniz diplerine sürebilirsiniz. Ee, şimdi şaşıracaksınız. Bir işlem daha yapacağım. Evet, mayonez koyacağız. Mayonez de bakım için güzel olan şeylerden. Bu da yine sizin saç kısa ve uzunluğunuza göre koyabilirsiniz. Hatta yemediğiniz mayonezleri dışarıda yemek yediğinizde alıp bu şekilde de kullanabilirsiniz. Hani sağlıklı insanlar genelde yemiyorlar ama hani e, bu bir fikir, size kalmış bir şey. Bu şekilde bunu da koyuyoruz. Şimdi açtığımız vitaminleri de koyuyoruz. Evet, bunlar biraz şey. Bitene kadar bu işlemi yapıyorsunuz. Dibinde var çünkü, küçük de olsa akıyor. Evet, bitti. Kaldırıyoruz. Bu ikisini de devam ediyoruz. Biraz yoğunlukları var. Evet, bu da bitti. İyice bitmesine özen gösteriyoruz. Bunda biraz tıkanıklık var. Şöyle şey yapın. Tekrardan akıyor. Evet, aktı ve az kaldı. Bu tamamen bitti. Evet, şimdi arkadaşlar bunu e, homojen bir hale getirip karıştıracağız. E, karıştırdıktan sonra e, şey yapıyoruz. Saçımıza sürüyoruz. İsterseniz uçlarına da sürebilirsiniz. Size bağlı bir şey. Sadece uç olarak da kullanabilirsiniz. Bu biraz beni zorladı. Akmadı. Evet. Şu an bitti. E, iki saat sonra yıkıyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki bakımda görüşmek üzere diyorum.